Herkese merhabalar arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyiz arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olup kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi ve bul bul yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza Türkiye'nin güzel sevilen oyuncusu Nesli Atagül'ün harika fotoğraflarını sizler için videomda düzenledim umarım beğenirsiniz evet videomuzun sonuna geldik. Sizlerin sayesinde kanalımız büyümeye devam ediyor. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.